Arkadaşlar nasılsınız? Bu dersimizde mi majör akorumuzu herkesin bildiği, başlangıçta öğrenmek zorunda kaldığımız mi majör akorumuzu artık bu akoru çalmaktan sıkılan arkadaşlara güzel bir ders olacağını düşünüyorum. Farklı pozisyonlarda çalmak istiyoruz artık, duymak istiyoruz. Biliyorum sizler de hani farklı farklı pozisyonlarda güzel tınılar elde etmek istiyorsunuz. O yüzden bu ders sizlere çok gerekli. Şimdi ben burada artık bu parça, bu akoru kullanmak istemiyorum. Kullanmak istiyorum ama farklı tınlatmak istiyorum. Nasıl yapacağım? Aynı zamanda ben bunu size anlatırken şarkı üzerinden de destekleyeceğim arkadaşlar. Yaklaşık yedi tane falan bir farklı pozisyon göstereceğim. yedi sekiz de olabilir. Ama e, arkadaşlar zaten tınılarını çok beğeneceksiniz. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Zaten şarkıyı duyduğunuz zaman, mi majör istediğiniz zaman bu akoru istediğiniz pozisyondan çalar hale geleceksiniz. Sadece tek yapmanız gereken iyi bir şekilde dinlemeniz ve hani çalışmanız, pratik yapmanız. Şimdi ben burada mi majör akorunu mesela ah le yar yar yine başım. Ya burada kullandığım mi majör değil mi? Şimdi ben bu parçayı, ben bu akoru şurada kullansam aynı pozisyon. Ah le yar. Aa, bambaşka oldu bak. Birinci pozisyonumuz bu olsun. Bakın. Ah le yar ya ya da başın öne eğilmesin, aldırma gö-, değil mi? Yani bu şekilde devam edersiniz. Şimdi buraya veriyorum arkadaşlar. Bakın Si telinde, Si notasındayız. Burası şu. Arkadaşlar bakın üçüncü perde. Burası üçüncü perde. Burası iki, birinci perde. Burası üçüncü perde. Bu şekilde tınlatın arkadaşlar. En alt teli tınlatmamaya çalışın. Önemli değil ama o çok değil. Böyle de yapabilirsiniz ama. Ah ne yar yar. Birinci pozisyonumuz bu olsun. İkinci pozisyonumuz ise arkadaşlar. İkinci pozisyonumuz bu olsun. Bakın. Tınlatıyorum. En alt tınlatmanıza gerek yok. Ah ne yar yar. Yine başımda. Değil mi? Hemen bunu tekrar bakalım neymiş burada arkadaşlar. Bakın. Pozisyon. Bakın buradaki pozisyonla aynı gibi. Hemen böyle kayabilirsiniz. Burası beşinci perdede, dördüncü perde, altıncı perdede. Bakın. Tabda da vereceğim zaten. Bir de bunu hemen üçüncü akorumuz olarak pozisyon bu. Bu da üçüncü pozisyonumuz olsun. Yine mi majör. Ah le Yar yar. Yine başım. Bak gördün mü? Pozisyon bu. Şuradan aldın. Bu değil. Bunu çaldık. Sonra bu. Üçüncü pozisyon. Bu sefer ne yapmış olduk? Şunların yerini değiştirdim. Yani bu beşten dört, altıdan beşe geldi. Bu da bunun gittiği, yani şu pozisyona geldi. Bak pozisyonda bu tabda veriyorum zaten. Bununla çalış. Dördüncüsüne geçelim arkadaşlar. Dördüncüsü de şu olsun. Dördüncü akorumuz da yine mi majör akorumuz şöyle. Deniyorum. Ah le yar yar. Yine başımda. Değil mi? Yani bu şekilde güzel tınlıyor. Bak mesela şöyle dinleyelim. Başın öne eğilmesin. Aldırma gönül aldırma. Değil mi? Bak burada güzel. Bu kaçıncı pozisyonumuz? Dördüncü pozisyonumuz oldu. İlk baştaki pozisyonumuz şu. Bir, iki, kaydık. Kaydık geldik. Şu üç. üç bu arkadaşlar. dört de yine burada pozisyonu dördüncü akorumuz bu. Yani dördüncü pozisyonumuz bu. Burada yedinci perdede. Tamam mı? Şu mi zaten bu mi notası. Bu da yedinci perdede. Bunlar da dokuzuncu perdede. Sırasıyla yedi, yedi, dokuz, dokuz. Pozisyon bu. Sekizinci perde boş kalıyor. Ah be yar yar. Dördüncü pozisyonumuz bu arkadaşlar. Şimdi tekrar geliyorum. Birinci pozisyon, ikinci pozisyon, üçüncü pozisyon, dördüncü pozisyon. Gördünüz mü? Dördüncü pozisyon bu. Bir de şöyle bir pozisyon yapalım. Beşinci pozisyonumuz bu olsun. Ah le yar yar. Çok güzel tınlıyor. Bakın bunları böyle yavaş yavaş çalışın. Ben gösteriyorum size. Zaten benimle birlikte yapın. Ha, bu arada beğenirseniz, yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Pozisyon bu. Bu beş oldu arkadaşlar. Sayıyorum ben, kafam karışmasın. Yine mi majör. Yani ne yapmış olduk? Bak buradan kayabilirsin. bir, iki, üç. Bunun yanı sıra ne öğrenmiştik burada? Şöyle bir. Bu dörttü. Aynı zamanda bu da beşti değil mi arkadaşlar? Şimdi bir de şuradan arkadaşlar bir de şu pozisyonumuz var. Bu da altı diyelim buna. Bunu da mi majör yerine basabilirsiniz. Ah le yar yar.
Yani daha kolay kullanabileceğiniz için söylüyorum. Bu altıncı pozisyonumuz olsun. Sırasıyla on iki, on iki burası, on üç, on üç, on bir. Ee, bir dakika tekrar sayıyorum. Sırasıyla bakın burası on birinci perde, on birinci perde, on ikinci perde, onuncu perde. Bu da çok güzel tınlıyor. Bak dinle. Ah le yar yar, yine başımda sevdan. Değil mi? Bak güzel tınlıyor. Bunu da al. Ne demiştik buraya? altıncı pozisyon. yedinci pozisyon. Hemen aynı pozisyonda kayalım. Of, çok güzel tınlıyor bak. Yani bunu kullan, bunu kullanmayı iyi bilmen lazım. yedinci pozisyonda bu. Sırasıyla on dört, burası on dört olması lazım. on dört, on beş, on altı. Bakın pozisyonda bu. Yine açık bir şekilde. Şimdi burada tekrar tekrar bakalım hangi akoru öğrenmişiz. bir, iki, üç arkadaşlar. Sonrasında şöyle pozisyona geliyoruz. dört. Sonrasında şu şekilde yine aynı. beş, değil mi arkadaşlar? altı, yedi. Bunlara çalışın. Zaten bunlar güzel arkadaşlar. Ben daha farklı pozisyonlarda yine veririm size. Bunlara çalışın. Ee, ekstradan da bana sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz ama ben pozisyonları zaten bırakmış olacağım size. Ee, herhangi bir sorununuz olursa bana yazın. İşte dediğim gibi arkadaşlar üye de olabilirsiniz. Bir sürü dersim var orada. Aynı zamanda bana Instagram'dan soru sorabilirsiniz. Ee, bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız gerçekten bu seriyi en azından destekleyin arkadaşlar. Ben size şarkılarla da örnek vereceğim. Üstüne gideceğim biraz. Umarım faydalı olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.